Yalnız var ya, burada resmen benim 55 maaşım yatıyor. Dündar Bey'in parası deniz. Yemeyen keriz.
Zehir zıkkım olsun.
Bal şeker olsun.
Gonca gelsin de vay gidene desin artık. Zerrin Hanım yemedi ama yemeyenin malını da böyle çatır çatır yiyecek Handan Hatun.
Etiket var, bunda da var. Ay alıp alıp bunların hiçbirini giymemiş ya. Sen nesin böyle ya? Fiyata bak. Bunu nasıl kıydın acaba? Ay.
Size daha çok yakıştı.
Hı?
Sorun yok. Bazı elbiseler gençlik ister. Bazı adamlar gibi.
Ay, yok ben hemen yerine koyacağım çok.
Sizin olsun.
Hı?
Nasılsa ben giymeyeceğim.
Trikoları da katlıyorum. Sizin için uygun mudur?
Zerrin Hanım öyle yaptırırdı.
Bunlar ne?
Zerrin'in kıyafetleri. İhtiyacı olanlara vereceğiz. İsterseniz siz de bir göz atın. Zerrin'in kıyafetlerini giymeye alışıkmışsınız. Son gecesinde de onun eskittiği bir abiye varmış üzerinizde.
Beni aşağılamak size iyi geliyor. Allah için bunu çok iyi yapıyorsunuz. İnsan ezmek konusunda özel bir yeteneğiniz var. Küçücük yeğeninize bile öğretmişsiniz. Beni ilk günden gözünüz tutmadı biliyorum. Ben de sizi haksız çıkarmadım tabii. Aptal numarası yapacak değilim. Dışarıdan nasıl göründüğümün farkındayım. Ama ben sizin gördüğünüz kadar çirkin değilim. İster inanın, ister inanmayın. Ben de böyle olmasını istemezdim. Yani kim isterdi ki böyle olmasını? Ama çocuklara ve size dürüstçe söyleyebileceğim tek bir şey var. Zerrin Hanım hayattayken ben hiçbir şey yapmadım.
Her şey ondan sonra oldu. Yani bugünleri o zamandan planlamadım ben. Sizden sevgi ve saygı dilenecek kadar salak değilim. O yüzden ben sizden bir şans istiyorum. Kardeşinizin eşi olarak istiyorum. Yemin ederim. Aa, gülebiliyorsunuz.
Siz biraz önce yemin etmiştiniz ya, asıl ben size yemin edeyim Handan Hanım. O gizli saklı aldığınız soyadımızı ardınıza bile bakmadan koşa koşa iade edeceksiniz. Bu evde değil çocuklar, kapı duvar bile sizi kabul etmeyecek. Kirlerinizi yıkayan personel dahil. Kimse size saygı göstermeyecek. Kimse sizi istemeyecek. Ta ki şu kapıdan ardınıza bile bakmadan koşa koşa çıkana kadar size yemin ediyorum gün yüzü görmeyeceksiniz.
Peki. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Beni istemiyorsunuz diye ağlayacak değilim. Ben bu eve ağlamaya değil, gülmeye geldim.
Sana bu evde tek bir tebessüm bile yasak.
Güleceğim. Sana inat güleceğim.